Onlar hanımlar ne isterlerse onlar hizmette bulunacaklar. İnsan suresinin 16. ayeti kerimesi. Gümüş beyazlığında billur gibi şeffaf kaplarla sakiler. İşte anlatıyoruz zaten. Bunu cennet şarabını ölçüsünce tayin ve takdir ederler. Onlar ne kadarsa o fincanlar içerisinde böyle kupalarda vermezler. Veyahut da içkilerin hani rakı içenlerin dubleleri gibi, bardakları gibi vermezler. Allah-u Teala her şeyin en güzelini, en kibarını, en temizini, en layık olanını yapıyor orada. Cennete alada Allah'ın salih kullarına nedimeler, yani genç hizmetçiler sakilik yaparak billur gibi şeffaf kaplarla cennet şarabının ölçüsünce cennet ehli olan insanlara sunarlar. Cennete alada her şey insanın emrinde, istediği kadar istediğinden yiyip içmesine rağmen sakilerin ölçüsünce cennet şarabını cennet ehli insanlara vermesindeki murat ise cennet şarabının çok leziz olması, dünya şaraplarına benzemeyip insanın içtikçe içesi geldiği bu şaraptan ayrılası gelmediğinden ölçüsünce, yani içimine doyum olmayan bir şarap manasındadır. Ayrıca şeffaf billur kaplarından murat ise bunlar dünyanın maddeleri gibi değildir. Dünya alemi ahiret aleminin benzeri ve gölgesidir. Öyleyse dünya hayatı madde ahiret aleminde nurani ise dünyadaki maddelerin benzerleri manasındadır. Evet. Ne güzel. Hepsini sizlere açmaya çalışıyoruz. Evet.